Arkadaşlar doğrusal bir yolda şeklindeki bu 30 metre bölü saniye hızla gitmekte olduğu yönde otobüs 10 metre saatle yere doğu doğu yönüne gitmektedir. Evet arkadaşlar, otobüsün hızının büyüklüğü hareket yönü nedir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, otobüse önce bağlı harekette ne diyoruz? Kim gözlemci, kim cisim, ona karar vermemiz. Otomobilin sürücüsüne göre ifadesi kimde? Otomobilde. O zaman otomobil nedir arkadaşlar? Gözlemci. Neymiş? Gözlemci. Bu ne oluyor? Cisim veya gözlenen olmuş oluyor. Şimdi burada doğu yönünü artı kabul edersek batı yönünü ne kabul edeceğiz? Eksi. Bağlı hareket formülümüz neydi? V bağlı eşittir V cisim eksi V gözlemciydi. V cisim eksi V gözlemci şeklinde yazıyorduk. O zaman şuraya da vektör işaretimizi koyalım. Bize bağlı hızı sorduğu için V cisim kim? 10. 10 eksi kaç diyeceğiz? 30 diyeceğiz. Buradaki eksi formülden geliyor arkadaşlar. 10 eksi 30 ne çıkar? Eksi 20 metre bölü saniye. Şimdi bize bir de yönünü sormuş. Eksi hangi yönde? Batı yönüydü. O zaman ne diyeceğiz? Batı yönünde kaç diyeceğiz? 20 metre bölü saniye diyeceğiz. 20 metre. Demek otomobile göre otobüsün hızı kaçmış? Batı yönünde 20 metre bölü saniye. Şu 20 biraz çirkin olduğunu düzeltelim. Evet, 20 metre bölü saniye. Evet arkadaşlar, bu sorumuz da bağlı hareket sorusu. Ne diyor? Doğrusal bir yolda otomobil bu sefer kaçla gidiyor? 10 ile gidiyor. Otobüs kaçla gidiyor? 30 ile gidiyor. Evet, otomobilin sürücüsüne göre ifadesi kimde? Otomobilde. Otomobil nedir o zaman? Gözlemcidir arkadaşlar. Şurada büyük şeklimizin üzerine gidelim. Otomobil nedir? Gözlemci. Peki bu kimdir? Otobüs kimdir o zaman? Cisimdir. Şimdi kuzey yönünü artı kabul edelim. Güney yönünü eksi kabul edelim. Şimdi V bağlı hızımız neydi? V bağlı eşittir V cisim eksi V gözlemciydi. V cisim eksi V gözlemci. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi cismin hızı ne? 30. O zaman 30 eksi gözlemcinin hızı ne? 10. Cevap ne çıktı arkadaşlar? 20 metre bölü saniye çıktı. Peki cevap artı mı çıktı? Evet, artı çıktı. O zaman artı çıktığına göre kuzey demektir. 20 metre bölü saniye hızla kuzey yönünde görür. Kuzey.
Arkadaşlar bir nehirde hareket sorusu. K'den L'ye doğru akan nehrin yönü nereye akıyor? K'den L'ye doğru akıyor. X teknesi 8. X teknesi neymiş? 8. Buna göre Y teknesi kaç saniyede gelir? X teknesi 1 dakikada geliyormuş arkadaşlar. 1 dakikayı bir kere saniye olarak alacağız. Şimdi bakalım. T süremiz ne? T süremiz 1 dakika. 1 dakikamız kaç saniyedir? 60 saniye. Yani saniye olarak alacağız. Çünkü bunlar metre bölü saniye. Tamam mı? Şimdi 1 dakikada geldiğine göre X teknesiyle nehrin yönü aynı yön. O zaman bunları toplayacağız. O zaman ne diyeceğiz? X eşittir Vx artı V nehir çarpı T diyeceğiz. Peki X kaç? 600 metre. 600 eşittir. Ne diyeceğiz? Vx. Vx'i artık değer olarak yazabiliriz. Vx kaçtı? 8'di. 8 artı V nehir çarpı T. T'miz kaçtı? 60 saniye burada. Çarpı 60. Burada sıfırlar gitti mi? Gitti arkadaşlar. 60 eşittir. 60 bölü 6 eşittir. 8 artı V nehir çıkıyor. Buradan V nehir ne çıkıyor? V nehir eşittir. 10 eksi 8 çıkar. Çünkü burası 10 çıkar arkadaşlar. 10. 10 eksi 8 2 metre bölü saniyeymiş. Şimdi bize Y teknesinin varış süresini sormuş. Doğru mu? Y teknesi kaç saniyede L'den K'ye gelir? Şimdi Y teknesine bakıyoruz. Y teknesi nasıl hareket ediyor? Nehirle zıt yönde hareket ediyor. O zaman gene X eşittir ne diyeceğiz? Vy eksi V nehir diyeceğiz. Çünkü hareketi zıt, buraya dikkat edin. Çarpı T. T'nin buraya TY diyelim. Diğer T ile karışmasın. 600 eşittir. O zaman VY kaçtı? VY burada arkadaşlar 14. 14 eksi V nehir. V nehir kaçtı? 2 çarpı TY dedik. O zaman TY'miz kaç çıkacaktır? Burası ne çıkar? 10 çıkar. Burası kaç? 600. Pardon, 14 olacak burası. 14 eksi 2 kaçtır? 12 çıkacaktır burası. 12 yapar. O zaman 600 bölü 12. 600 bölü 12 kaçtır? 50 saniyede gelir. Yani Y teknesi K'dan L'ye kaç saniyede gelecekmiş? 50 saniyede gelir diyoruz. Evet arkadaşlar, bir nehirde hareket sorusu. Akıntı hızı 10 metre bölü saniye. Akıntı hızının yönünü de vermiş arkadaşlar. Genişliği 80. Nehrin hızı 80'miş. Teknenin hızı kaçmış? 5 metre bölü saniye. L noktasından kaç metre uzakta ve hangi tarafta çıkar demiş. Önce bir bileşenlerini ayırıyoruz burayı. Şimdi burası 5 metre bölü saniye. Burası kaçmış? 53. 53 neydi arkadaşlar? 3, 4, 5'ten 4'tü. O zaman yatayımız kaç çıkar? 3. Yani yatay hızımız 3 metre bölü saniye. Yatay hızımıza Vx diyelim. Dikey hızımıza Vy diyelim. Vy neresi oluyor? Şurası oluyor arkadaşlar. Vy kaç çıktı? 4 metre bölü saniye.
Buradan kosinüsten de gidebilirsiniz. Tabii ki kosinüs sinüsten de gidebilirsiniz. Ama burada şimdi V'ye kimi belirleyecek? Süreyi belirleyecek. O zaman süreyi bir kere bulalım. T eşittir ne diyeceğiz? D bölü V'ye. D kaçtı arkadaşlar? 80. 80 bölü 4 kaç yapıyor? 20 saniye yapıyor. 20 saniyede hareket süremiz var. Peki hangi tarafta karşıya çıkar? Onun için yatay hızlara bakıyoruz. Bakın bu yatay, bu da yatay. Yani nehrin hızı yatay. Nehrin hızı daha büyük değil mi? Daha büyük. O zaman nehrin hızı daha büyük olduğu için nehrin hangi tarafa akıyorsa o tarafa. Nehir hangi tarafa akıyor? Sağ tarafa. O zaman demek bu buralarda bir yerde çıkacak karşımıza. Yani bize şurayı sormuş. Peki burayı biz x dersek x eşittir ne diyeceğiz? Nehrin hızından Vx'i çıkaracağız. V akıntı eksi Vx çarpı T diyeceğiz. O zaman V akıntı kaç arkadaşlar? 10. Çünkü akıntı hızı daha büyük burada. Bu kaç? 3. 10 eksi 3 çarpı T. T'miz kaçtı? 20 idi. O zaman x eşittir. Burası 10 eksi 3 kaçtır? 7. 7 çarpı 20. O da işte ne çıkar? 140 metre. Hangi tarafta? Sağ tarafta çıkacak arkadaşlar. Bir nehirde hareket sorusu arkadaşlar. Akıntı hızı ne tarafa doğru arkadaşlar? Şu tarafa doğru. Nehrin genişliği 30. Hızımız kaçmış? 5. Evet, buna göre L noktasından kaç metre uzakta çıkar? Burada sağ sol diye sormamış. Neden sağ sol diye sormamış? Birazdan ona geleceğiz arkadaşlar. Şimdi önce hızımızı bir bileşenler alıyoruz. 37'nin karşısı kaçtı? Şöyle bileşenler alacak olursak. Yatay bileşenimiz şu Vx, dikey bileşenimiz şu Vy. Evet, burası 5 olduğuna göre 37'nin karşısı ne ile orantılı? 3. Yatay kaçtı? 4. O zaman burası 3 metre bölü saniye arkadaşlar. Bu 3 biraz çirkin olduğunu silelim. 3 metre bölü saniye. Yatay hızımız kaç? 4 metre bölü saniye. Şimdi dikeyden biz neyi bulacağız? Süreyi bulacağız. T eşittir ne diyeceğiz? T eşittir D bölü Vy diyeceğiz. D'miz kaç arkadaşlar? 30. 30 bölü kaç diyeceğiz? 3. 30 bölü 3 kaçtır? 10 saniye. Demek hareket süremiz 10 saniye. Peki ne, akıntı hızıyla yatay hız aynı yönlü mü? Aynı yön. O zaman toplayacağız. O zaman x eşittir ne diyeceğiz? Vx artı V akıntı çarpı T diyeceğiz. Dedik mi? Dedik. O zaman Vx'imiz kaçtı? 4. Peki T, V akıntı kaç? 2. Süremiz kaç arkadaşlar? Burada bulmuştuk 10. 4, 2 daha kaçtır? 6. 6 çarpı 10 ne çıkar bize? Neyi verir? 60 metre. Demek 60 metre L noktasından uzakta çıkacak. Yani şöyle bir yerde çıkacak. Bu mesafe kaç yapacak? 60 metre yapacak.
Evet, bir vektör kuvvet sorusu arkadaşlar. Bunlar şekil kuvvetlerin bileşkesini bulunuz. Şekil üzerinden hemen bulalım. Bir kere şu açı kaç derece? Şu açı arkadaşlar, şu açı 90 derece. 53 ile 37 toplarsa kaç yapıyor? 90 derece. 90 derece olduğuna göre Pisagor'u kullanabiliriz. Pisagor'dan V F1 ile F2'nin bileşkesini buluyoruz. Tamam mı? Buna F üssü dersek F üssü ne çıkacaktır? 6'nın karesi artı 8'in karesinin toplamının karekökü yapacaktır. O zaman ne çıkar F üssü? Burası 100 yapar arkadaşlar. 100'ün karekökü kaçtır? 10'dur. F üssü kaç çıkar o zaman? 10 Newton'dur. Bir de peki nereye düşecek? Şimdi F3 kuvvetini biz şöyle ekleyebilir miyiz? Paralel kendine paralel kaydırabiliriz. Kaydırırsak o zaman bileşkemiz ne çıkacak? Bileşkemiz şu çıkıyor. Bakın dikkat edin, bileşke ne çıktı? Şu çıktı. Şu kaç yapıyor? 10. Şu 14 ile zıt yönlü. Yani 14 bu tarafa doğru çekiyor. 10 da bu tarafa doğru çekiyor. 10'a 14. Bileşke şimdi ne çıkacaktır? R eşittir. F2 eksi büyükten küçüğü çıkaracağız. F üssü. F üssü kaçtı? 10'du. O zaman R'miz ne çıkar? 14 eksi 10 eşittir. Kaç yapar? 4 Newton. 4 Newton hangi yönde? Artı X yönünde. Koordinat düzleminde bulunan şekildeki kuvvetlerin bileşkesini bulunuz. Açılar da vermiş arkadaşlar. Burada sinüs kosinüs vermiş ama onlara çok ihtiyacımız kalmayacak. Şöyle yapacağız. Şimdi bakalım. Kuvvetleri şöyle bileşkesini alabiliriz arkadaşlar. Şu F3 kuvvetini şöyle taşıyabilir miyiz? Taşıyabiliriz. Bakın şu kuvveti şöyle kendine paralel taşıyacağız. Şuraya doğru taşıyacağız. Taşıdığımızda şu açı kaç yapıyor? Bakın şu açı şuraya gelir 90 derece. 53 ile 37'nin toplamı kaç? 90. O zaman burada bir Pisagor oluşuyor. Pisagor'umuz ne? Şurası. Evet, şuraya F üssü dersek F üssü ne çıkacaktır? F üssü eşittir 15'in karesi artı 20'nin karesinin toplamının karekökü. O zaman burası ne çıkar? Kök içinde 625 çıkar. Kök içinde 625 nedir arkadaşlar? 25'tir. O zaman F üssü kuvvetimiz ne çıkıyor? 25 Newton. Peki şu kuvvetimiz kaçtı? 24. O zaman R'miz ne çıkar? F üssü eksi F2 diyeceğiz. Önceki soruda F2 eksi F üssü demiştik. Burası ne yapar? 25. 25 eksi 14 kaç yapar? 25 eksi 14 kaç yapıyor? 11 Newton yapıyor arkadaşlar.
Sorularda önce neye bakıyoruz arkadaşlar? Sürtünme katsayısı var mı yok mu ona bakıyoruz. Sürtünme katsayısı 0,5 oldu. Bir zeminde 160 Newton kuvvetle cismin ivmesi kaç olur? O zaman bir şeklimize bakalım arkadaşlar. Kuvvetleri bir görelim. Birinci kuvvetimiz arkadaşlar ağırlık. Neymiş birinci kuvvetimiz? Ağırlık. Ağırlık kaçtır burada? 20 çarpı 10 eşittir 200 Newton'dur. Peki ikinci kuvvetimiz ne? Tepki kuvveti. Tepki kuvveti şu mu? Evet, tepki kuvvetinden dolayı kim meydana gelecek? Tabii ki burada bir sürtünme kuvveti meydana gelecek. F sürtünme. O zaman F sürtünme eşittir neydi? K çarpı N. K neydi? K kaçtı? 0,5. 0,5 çarpı N kaç çıkıyor burada? N de şuna eşit olacak. 200 çıkacak arkadaşlar. 0,5 çarpı 200. 0,5 çarpı 200 kaç yapıyor? 100 Newton yapar arkadaşlar. Şimdi sürtünme kuvveti 100 Newton. Şimdi şu yatay kuvvetleri artık karşılaştırabiliriz. Hangisi büyük? Evet, F kuvveti daha büyük. O zaman 160 eksi 100 bize neyi verecektir? Net kuvveti verecektir. O da işte ne diyeceğiz? M çarpı A. 160'tan 100 çıkarsa kaç kalır? 60. Peki kilo kütlesi kaçtı? 20. 20 çarpı A. A kaç çıkar buradan? A eşittir 60 bölü 20. 60 bölü 20 nedir arkadaşlar? A eşittir 3 metre bölü saniye karelik ivme oluşacak demektir. Evet, gene sürtünme katsayılı bir soru. Sürtünme katsayısının 0,4. Burada 0,4. Kuvvetimiz kaçmış? 50 Newton. Kütlemiz kaç? 5 K. İvmesi kaçtır diye soruyor. Hemen kuvvetleri bulalım arkadaşlar. Birinci kuvvetimiz ne? Ağırlık. Ağırlık neydi? 5 çarpı 10. G'yi 10 alırsak 50 Newton kalıyor. Peki ağırlığa yatay düzlemde tepki olarak bir tepki kuvvetimiz oluşacak mı? Oluşacak. Bu tepki kuvvetimiz kaç arkadaşlar? O da ağırlığa karşı geldiği için 50 olacak. Peki burada bir de tepki kuvveti olduğu için sürtünme oluşacak. Sürtünme kuvvetimiz ne çıkacak bakalım. F sürtünme işte neydi? K çarpı N'di. K kaç arkadaşlar? 0,4 50 çarpı 0,4 kaç yapar? 20 Newton. Evet, 20 Newton. Burası kaç çıktı? 20 Newton arkadaşlar. Şimdi bu 20 ile 50 birbirine zıt yönlü. O zaman net kuvvetimiz ne çıkacak? F netimiz F eksi F sürtünme diyeceğiz. Peki F kaç? 50. 50 eksi 20. 50 eksi 20 kaçtır? 30 Newton çıkar. Peki net kuvvet ne eşittir? F net kuvvet eşittir M çarpı A'ydı. A buradan kaç çıkacaktır? A eşittir F net bölü M çıkar. Peki F netimiz kaç? 30. M kaç? 5 kilogram. Bakın kütle deyince 5 kilogram oluyoruz burada. 30 bölü 5. A kaç çıkar o zaman? 6 metre bölü saniye kare çıkar.
Evet arkadaşlar, bir eğik düzlem sorusu. Eğik düzlem üzerinde kaç kilogram varmış? 5 kilogram. Sürtünmesiz. Buna cismin ivmesi kaçtır? Arkadaşlar oldukça basit bir soru. Bir kere sürtünmeli veya sürtünmesiz olsun kütle etkili değil. Direkt formülü yazabiliriz. A eşittir ne diyeceğiz? G çarpı sinüs alfa diyeceğiz. Peki A, G kaç? 10. Sinüs alfa kaç arkadaşlar? Burada sinüs 37 derece. Sinüs 37 derece yazalım. A ne çıkar? 10 çarpı 0,6. O da ne çıkar? 6 metre bölü saniye karelik ivmemiz olacaktır demektir. Şimdi burada tabii kuvveti bileşenlerini ayırmakta da fayda var. 50 Newton burası dersek şu yatay yani eğik düzleme paralel olan kısmı kaç yapacaktır? 30 Newton. Şurası ne yapacaktır? 40 Newton yapacaktır. Fakat bu 40 sürtünme olmadığı için bir etkisi eleman, harekete etkisi yok. Yani şöyle düşünebiliriz. 30 eşittir 5 çarpı A'dan A eşittir kaç çıkar? 30 bölü 5. 30 bölü 5 ne çıkar? 6 metre bölü saniye kare. Burayı ikinci yol olarak yazabiliriz. Buraya da birinci yol dersek böyle bir çözüm yazabiliriz. Evet arkadaşlar, yine bir eğik düzlem sorusu. 7 kilogram kütleli sürtünme yok. İvmesi kaç olur? Çok basit arkadaşlar. İvmeyi birinci yol olarak ne diyoruz? A eşittir G çarpı sinüs alfadır diyoruz. Peki sinüs alfamız kaç? Buradan bakalım hemen. 37 derece. Sinüs 37 dereceyi vermiş. Burada 0,6 demiş arkadaşlar soruda. A eşittir ne diyeceğiz? 10 çarpı G'de 10 alıyoruz. 0, 6. 0,6 ile çarparsak A kaç çıkar? A eşittir 6 metre bölü saniye kare. Yani kütleden bağımsız bir şekilde çıkar. Bunu tek yolla çözebiliriz. Şurası kaç yapıyor arkadaşlar? 70. Bura bize hareket için şurası lazım. Yani 70 çarpı sinüs 37 derece. O zaman 70 sinüs 37 derece kaçtı? 0,6 idi. Burası 70 çarpı 0,6 yapar. O da kaç yapar? 42 Newton yapar. İkinci yolu o zaman şöyle yazabiliriz. Net kuvvet diyeceğiz. 42 eşittir ne diyeceğiz? 7 çarpı A. A buradan kaç çıkacak? A eşittir 42 bölü 7. 42 bölü 7 kaç yapar? 6 metre bölü saniye kare yapar. Cevabımız 6. Evet, soru ne diyor arkadaşlar bize? Masanın üzerinde masa sabitlenmiş. Masa hareket etmiyor demektir. 2 kilogram kütleli cisim var. Bir de ne var? 3 kilogram kütleli X cismi var. İpteki gerilme kuvveti, yani şuradaki ip gerilme kuvveti, şuradaki ip gerilmesiyle aynı olur zaten. Aynı demektir. İkisi de aynı. Şimdi önce bir kuvvetlerimizi bulalım. Kuvvetleri bulalım. Kuvvet aşağı doğru burada kaç var arkadaşlar? 20 Newton. Şimdi şunun ağırlığını almayacağız çünkü harekete etkisi yok. O zaman net kuvvetimiz ne çıkıyor arkadaşlar? Net kuvvetimiz 20 Newton'dur. F net eşittir nedir?
20 Newton. Peki F net eşittir neydi? M toplam çarpı A'ydı. Çünkü burada iki tane M var birbirine bağlı oldukları için. 20 eşittir 3 artı 2 çarpı A dedik mi? Dedik. A kaç çıkacaktır? 20 bölü 3 artı 2 5'tir. O zaman A kaç çıktı? 4 metre bölü saniye kare çıktı. Peki ip gerilmesi şuradan alacağız. Peki ip gerilmesi kime eşit olacak? T eşittir M çarpı A diyeceğiz. Hangi M? Peki MX diyeceğiz. Çünkü MX'i çekiyoruz. T eşittir. MX kaçtı? 3'tü. A kaçtı? 4'tü. 3 çarpı 4 kaç yapar? 12 Newton'luk bir kuvvet var demektir. Evet arkadaşlar, yine bir masalı sorumuz geldi. Evet, burada X cismin kütlesi kaçmış? 4 kilogram arkadaşlar. Buna 4 kilogram dedik. Y cismin kütlesi kaçmış? 6 kilogram. İpteki gerilme kuvvetini sormuş. Şeklimizi alalım. Önce kuvvetlerimizi çizelim. Kuvvetimiz burada aşağı doğru 60 Newton var mı? Var. Şimdi şuradaki ağırlık etkili değil çünkü hareket doğrultusunda değil. Yani burası 40 Newton yapıyor ama burayı almıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Çünkü hareket etkisi yok, sürtünme yok burada. Sürtünme var mı? Yok. Üzerinde bu sürtünme katsayısı vermemiş yani. Demek sürtünme yok. Şimdi burada net kuvvetimiz ne çıkar? F net eşittir 60. O da eşittir M toplam çarpı A. Evet, 60 eşittir M toplamımız kaç? 4 kilogram burası. 6 kilogram burası. 4 ile 6'yı topla diyor bize. Çarpı A. A kaç çıkar buradan? Burası 10 çıkar. Doğru mu? 60 bölü 10. 60 bölü 10 kaçtır arkadaşlar? 6 metre bölü saniye karedir. Peki T kimi çekiyor? Şunu çekiyor. T eşittir ne diyeceğiz? Mx çarpı A diyeceğiz. Doğru mu? Mx çarpı A, T eşittir. O zaman mx'imiz kaç? 4. 4 çarpı 6. 4 kere 6 kaçtır? 24 Newton. Cevabımız 24 çıkar. Şimdi sistemin ivmesi neymiş arkadaşlar? G bölü 5. Bir de hangi tarafa doğru hareket ediyor? Şu tarafa. Soruda M ve 3M dediği için şuraya 2M M alacağız. Şuraları M diyeceğiz. Şimdi bakalım. Aşağı doğrumuz şurası ne yapıyor arkadaşlar? Evet, 2mg yapıyor. Peki sürtünme kuvveti burada şöyle etkileyecek mi? Etkileyecek. Peki net kuvvetimiz nedir? F net kuvvetimiz iki şey eşitti. Bir kuvvetlerin toplamına bir de M toplam çarpı A'ydı. M toplam çarpı A. M toplam kaç arkadaşlar? 3M burası, 2M burası. O zaman 3M artı 2M çarpı A. A kaç? G bölü 5 çarpı G bölü 5 dedik. Şimdi burası ne çıkıyor arkadaşlar? 5M çıkıyor. 5M çarpı G bölü 5 çıktı mı? Çıktı. O zaman net kuvvetimiz ne çıkıyor? MG. Peki F net şunla şunun farkına da eşit mi? Eşit. Evet, F net kuvvetimiz eşittir. Ne diyeceğiz? 2mg eksi Fs. O da eşittir neydi? Net kuvveti burada bulmuştuk. O da eşittir ne çıkıyor? MG çıkıyor. Buradan FS'miz ne çıkar?
2mg eksi mg. O da eşittir ne çıkar? Mg çıkar. Demek ki cevabımız ne çıkar? Fs kuvvetimiz mg çıkıyor. Buradan şunu şöyle silelim. Şöyle çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada ivmesi 4 metre bölü saniye 3 km cisme etken kuvveti. Şimdi biz burada M kütlesini bilmiyoruz. Doğru mu? Doğru. M kütlesini önce bir bulalım arkadaşlar. M kütlesi neymiş? Önce onu bulalım. Şimdi ivme net kuvvet eşittir neydi? F net eşittir. F net eşittir M çarpı A'ydı. Ama kim M? 3 artı M, yani toplam kütle çarpı A. Net kuvvetimiz burada 20. 20 eşittir 4 çarpı 3 artı M. Dedik buradan her iki tarafını 4'e bölersek o zaman burası 5 yapar. 3 artı M eşittir 5 ise M ne çıkar? 5 eksi 3 eşittir 2 kilogram çıkar. Peki tepki kuvveti nasıldı? Tepki kuvveti şöyleydi arkadaşlar. Şuraya iletilen kuvvet demektir. O zaman tepki kuvveti buradan nedir? M çarpı A'dır. Peki M kaç burada? Kütleyi bulduk yani 2. A kaç? 4. 2 kere 4 kaç yapıyor? 8 Newton. Demek ki buradaki tepki kuvveti kaçmış? 8 Newton'dur deriz. Evet, sorumuz ne arkadaşlar? Bir makaralı düzenek sorusu. 3 kilogram ve P cismi. P cismi kütlesi vermemiş. 2 metre bölü saniye karelik ivme olduğundan kütlesi en az kaç kilogramdır diye soruyor. Şimdi bize neden en az soruyor? Hareket yönünü vermemiş, dikkat edersiniz. Şimdi en az dediğine göre demek 3 kilogram P cisminden büyük olmalı. O zaman hareket yönü bu tarafa doğrudur. P cismi küçük olacak. Yani P cismini çeken bir kuvvetimiz var. Şimdi baktığımızda o zaman kuvvetlerimizi alalım. Kuvvetlerimizi arkadaşlar bir kere G'yi 10 alıyoruz. Burası ne çıkar? 30 Newton çıkar. Bunun A kütlesine P dersek 10P çıkar. Net kuvvet nedir? Net kuvvet şudur. İki kuvvetin farkıdır. Yani 30'dan 10'u çıkaracağım. 30 eksi 10P eşittir ne diyeceğiz? P artı toplam kütle çarpı ivme diyeceğiz. P artı 3 çarpı A. A'yı kaç vermiş burada? A 2 verilmiş arkadaşlar burada zaten. A 2 alabiliriz. O zaman 30 eksi 10P eşittir P artı 3 çarpı 2. Şimdi parantezi açalım. 30 eksi 10P eşittir ne çıkacaktır? Paranteze dağıtırsak 2P, 2 çarpı 3, 2P artı 6 çıkar. Şimdi bilinenleri bir tarafa alırsak 30 eksi 6 eşittir ne çıkacaktır? 2P artı 10P çıkar. Burası kaç çıkar? 24. 24 eşittir 12P çıkar. Her iki tarafı 12'ye bölersek P'nin değeri kaç çıkar arkadaşlar? 2 kilogram çıkar.